Devlete mi çalışıyorsun sen?
Bunu duymamış olayım. Ben sadece kendime çalışırım Polat.
O halde
Şevko'ya şu anda bırak kurşun atmayı, taş atsak yedi sülalemizi ortadan kaldırırlar. Bu Şevko Çakır meselesi değil. Daha başka bir şey.
benim sülalemde bir tek Duran emmi kalmıştı. Kaybedeceğim başka kimsem yok.
Can Polat. Eğer Şevko'yu öldürmeye kalkarsan bu benden bilinir. Eyvallah. Sana bir can borcumuz vardı. Ödemiş oluruz. Ama Çakır kardeşini dinlersen...
Yapacaklarım beni bağlar. Kim el sıkıştırdıysa böyle söylersin. Senin ve ailenin canı benim için değerli. Tehlikeye atacak bir şey yapmam.
Can Polat. Gel bekle, sonunu düşünmeden bir şey yapmayalım.
Her şeyin sonunu düşünen kahraman olamaz.